Son ankette M H P baraj altında. PİAR Araştırma, Ocak iki bin yirmi üç anketinin sonuçlarını yayımladı. Ankete göre bu pazar seçim olsa M H P baraj altında kalıyor. Ülkü Ocakları eski başkanı Sinan Ateş'in Ankara'da sokak ortasında öldürülmesinden sonra ne M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ne de M H P'nin üst düzey isimleri cenazeye gitmemiş ve de taziye mesajı bile yayınlamamıştı. iki bin yirmi üç seçimlerine sayılı aylar kala, anket şirketleri de seçim araştırmalarına hız verdi. Tüm anket şirketleri seçim sonucuna en yakın sonucu tahmin etmek için çalışmalarına başladı. Son olarak PİAR Araştırma, yapılan son anketin sonucunu sosyal medya hesabından paylaştı. Ocak ayında yapılan ankette M H P'nin baraj altında kaldığı görüldü. M H P'de eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş'in Ankara'da sokak ortasında katledilmesinden sonra isyan başlamıştı. Birçok M H P'li, hilal bıyıklarını kesmiş ve partilerinden istifa ettiklerini sosyal medyadan görsellerle duyurmuşlardı. PİAR Araştırma'nın son anketi yedi dokuz Ocak tarihleri arasında yirmi altı ilde iki bin altı yüz on bir kişinin katılımıyla yapıldı. Ankete katılanlara, bu pazar seçim olsa oyunuzu hangi siyasi partiye verirsiniz, diye soruldu. Anketin sonuçları ise şöyle oldu. A K P, yüzde otuz bir nokta iki, C H P, yüzde yirmi beş nokta bir, İYİ Parti, yüzde on dört nokta üç, H D P, yüzde on bir nokta iki, M H P, yüzde altı nokta üç, Gelecek Partisi, yüzde üç nokta sekiz, Bağımsız Türkiye Partisi, yüzde bir nokta dokuz, Zafer Partisi, yüzde bir nokta altı, Deva Partisi, yüzde bir nokta bir, Diğer, yüzde üç nokta beş. Seçim anketleri yayınlanırken Bahçeli'den beklenmedik bir çıkış geldi. Bahçeli erken seçim için tarih verdi. Bitirelim bu işi. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli yaptığı konuşmada erken seçim konusuyla ilgili, Mayıs ayı içinde bu işi bitirelim ifadelerini kullandı. Partisinin meclis grup toplantısında konuşan M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli seçim için Mayıs ayını işaret etti. Baharda gerçekleşmesi beklenen seçime tam olarak hazırız diyen Devlet Bahçeli, Mayıs ayı içinde bu işi bitirelim, sözü ve kararı hep birlikte aziz milletimizin kutlu iradesine tevdi edelim dedi. Bahçeli'nin açıklamaları şöyle. Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili genel seçimlerinin ne zaman yapılacağına ilişkin tartışmaların bir an evvel son bulması, hayatın olağan akışına uyan bir tarihin mutabakatla seçilmesi lazımdır. Bu erken seçim değil, seçim tarihi güncelleme olarak okunmalıdır. Baharda gerçekleşmesi beklenen seçime tam olarak hazırız. Sandıktan korkmanın, millet iradesinden kaçmanın hiç kimseye bir yararı dokunmamaktadır. Seçimlerin şölen havasında yapılması hepimizin görevidir. Sandık er meydanıdır. Milli iradenin tecelli beyanıdır. Muhalefet partilerinin çekinecek bir durumları yoksa buyursunlar. Konuşarak, tartışarak, anlaşarak, Türkiye'mizi hep birlikte seçime taşıyalım. Mayıs ayı içerisinde bu işi bitirelim. Sözü milletimize verelim. Dümeni kırık bir geminin güvenli limana yaklaşması mümkün değildir. Bizim rotamız bellidir. Her şeyin mühim noktası iyi bir başlangıçtır.
Yarı yarıya başarı demektir. Her başarının ardında çalışmanın fazileti vardır. Seçimlere bütün imkan ve inancımızla hazırlık yapıyoruz. Karşımızda utanç duvarı gibi duruş gösterenleri bozmak için çalışıyoruz. Bugüne kadar ne yaptık? Milletimizin gönül kapısını nasıl açıldık? Vatanımızın her köşesine ziyaretler düzenledik. Siz değerli vekillerimizin katkılarıyla milletimizin sesi olmak için çalıştık. Emeklilerimizle, işçilerimizle, şehit ve gazi yakınlarıyla buluşup özlem giderdik.